Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Ninja Nin, Mır Ninja diye bir yeni oyun çıkmış. Yeni yani. Çıkalı çok olmadı. Bir iki ay falan oldu. Mır Ninja diye bir oyun var. İnternet kapalı mı? Kapalı. Güzel. Böyle şeyler vardı arkadaşlar. Heh, çarpı. Böyle garip bir şey. Bakın sword. Şimdi play diyorum. Bu böyle kesmeli arkadaşlar. Kesmeli kesmeli. Burada kesiliyor. Burada böyle kesiliyor. Ee, yani bu şey sword. Şimdi sword'un ilk seviyelerinden oynayalım. Japan. Bakın chapter bir varmış. Japan. Bir de arkadaşlar bu mide bulandırıcı bir oyun. Hani bunlar geberiyor ya, bakın vücutları kopuyor. Mesela bak bunun kafası gitti. Bak bunun kolu gitti. Bunların böyle suratları falan her yeri kopuyor bunların. O yüzden arkadaşlar hmm, şey ama grafik gene aynı. E, fantastik önceki oyunda da vardı yani Mırmullet'te de vardı. Mırmullet dedim. Böyle geberiyorlar. Kesiyorsun. Böyle büyük bir kısmı şeye düşüyor. Biz ölmüyoruz oyunda. Bir dakika. Bir böyle bir böyle. Bunlar bir, bu düşmanlar birbirine çarptıklarında da ölüyorlar. Bak. Bak böyle geberiyorlar. Bunlar birbirlerine çarptıklarında da geberiyor arkadaşlar. Yanlış. Ha dur. Bu böyle vücudu kopuyor. Bacağı uçuyor oraya. Böyle vücutları kopuyor. O yüzden biraz mide bulandırıcı olabilir sizin için. Benim için de biraz öyle oldu tabi. Bir garip oyun yani. Oyunun yapımcısı garip. Bakın böyle shop diye bir şey varmış. Şu anda çok fazla param var. Buradan hemen para kazanılıyor. Aa, shop bu işe yarıyormuş. Anladım. Bakın. Böyle kullanıyor.
Böyle tabii iğrenç iğrenç sesleri çıkarıyorlar. T N T ile patlıyor. Biz ninjayız. Böyle oynanıyor yani oyun. Bak böyle hayalet gibi her yere gidiyoruz. Tabii önceki oyunda böyle bir şey yoktu. Öyle hayalet gibi şeyler yok. Demirler kırılmıyor, demir devriliyor. Bu yeni oyun arkadaşlar. Yani ben de yükleyeyim dedim. Sürekli reklamını veriyorlar oyun falan oynarken. Ben de indireyim dedim. Güzel bir oyundur diye düşündüm. Arkadaşlar annem bağırıyor. Neyse bağırmıyor. Bir şeye şaşırdı da neyse sizi ilgilendirmez o. Yani biraz böyle hafif kötü konuştum ama neyse yani özür dilerim. Şimdi ne diyecektim? Bu yeni oyun yani çıkalı çok da olmadı. M R Bullet'in bir değişiği. Yanlış. Onun kafasına düşüyor. Onun dışında arkadaşlar çok fazla fark yok. Ölme şekilleri gene aynı. Ölme, ölme sesleri vardı yani. Falan vardı ya. Onlarda gene bir farklılık yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kitty. Oo, tipler böyle değişik. Böyle bakın öldüklerinde e, gene normal M R Bullet'teki gibi tipleri aynı oluyor ve ellerinde crowbar gibi bir şey var. Crowbar dediğim levye. Böyle patlıyorlar. Bu ne lan? O onu öldürebilir mi? Ya adamın vücudu kopuyor. Vücut ne ya? Adamın vücudu kopuyor ya. Çok mide bulandırıcı. Bunu böyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Ha, böyle yapıyorduk. Böyle geberiyor. Yukarıya ip asmışlar. Ben bunu yapmadım. Böyle bir seviye yaptığımı hatırlamam. Heh, böyle geberiyormuş. İlk baştan aldım. Oha! Bu nasıl? O ne öyle? Evet, bir kolu da orada kaldı. Vallahi bu oyun arkadaşlar mide bulandırıyor. Yani bence size çok önermiyorum ben.
Yani oyun çok ev, efsane şey. Ben böyle de kesemezdim. Adam vücudu gidiyor ya. Burada bir şey olmuyor. Burada aşağı dökülüyorlar. Kavema. Kaveman. Bu önceki oyunda da vardı. M R Bullet'te. Evet, böyle geberiyorlar. Bu öbür modu da söyleyeyim. Sword oynadık şimdi. Ninja Stars diye bir şey varmış. Onu da birinciden başlayayım. Japan. Bu da arkadaşlar normal M R Bullet'teki gibiydi. Bu da böyle silah atıyor. Bu bıçak gibi bir şey atıyor. Öyle ölüyorlar. Ona vuruyorlar. Ona düşüyor. Bir de şeylere de yapışıyor. Bu tahtalara yapışıyor. Bak şimdi tahtalı bir bölüm gelsin. Böyle yapışıyor tahtalara. Şeyler, bıçaklar. Çünkü şey böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar birbirine çarptıklarında ölmüyorlar çünkü düz sıra bu. Öyle ayağa yara oluyor. Tabi burada bir de fazla kan çıkıyor. Burada kan fazla. Evet, dört bin liramız var. Şu anda kostüm alamıyorum. Şey yaparsam mutlaka Kaveman'ı alacağım. Bak bu da böyle sekmeli arkadaşlar. Normal M R Bullet'teki gibi sekiyor bu da. Biz kendimiz ölüyor muyduk? Ölmüyorduk. Tamam. Buna da bir fantastik aldık. Bu da böyle sekiyor. Bu sekmelik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun normalde aşağı düşmesi gerekiyor ama burada öldü. Salak. Bu da böyle. Aa, yapıyordu. Heh, şöyle kafasına düş. Cowboy, mowboy falan. Hepsi birbirine çarpıyor. Geberiyorlar böyle. Düşüyorlar aşağı. Pop. Bu arkadaşlar normal M R Bullet'te de vardı. Bullet Kitty bölümünde şey vardı. Ha, burada da Kitty vardı değil mi? Sword bölümünde de Kitty vardı. Bu Aa, bunlar aşağı düşmüyor. Şurada bir çarpı çık çıksın. Ha, çıktı. Bu hangi bölüm? Ninja Stars. on beşte kalmıştım siz yokken. Şimdi sizin sayenizde, yani video çekerken biraz daha ilerledim. Sizin sayenizde ilerledim. Aa, bu normal şeyde de vardı. M R Bullet'te de vardı. Bu eski. Bu seviyelere hiç gelmedim bak. Ay bak bunlar sallanıyor. Dikkat. Bir tek aşağıdakine rahat vurabilirsiniz.
Heh, tamam, hepsi böyle geberiyor. Asılı kalıyorlar. Şimdi bu, bu da böyle. Bu normal şeyde de vardı. M R Bullet'te. Bu da vardı aynı şekilde. Bunlar hep vardı ya. Bu yoktu bak. Böyle yoktu. Ee, bunun biraz daha farklısı vardı. Evet. Yeni savaşçımız. Bir dakika, ben kostümlere gidebilir miyim? Skins. Select. Mır inmate. T P M P falan filan. Bunlar hep kilitli. Oo, oo bak, Dragon Sword. Yani ejderha, ejderha kılıç galiba. Drago, Dragon Sword. Bu arada mermi sesi aynı, fark ettiniz mi? Bak sesi açıyorum. Aynı. Ama şey, bıçak sesinden rahat duyulmuyor. Niye olmuyor? Ya böyle mi yapacağım? Ha, böyleymiş. Böyle gene normal M R Bullet'teki gibi beni etkilemiyor arkadaşlar bu. Bana bir şey yapılmıyor yani. Burada bir de öyle hosta gez, fırlandığı fire. Bunlar yok. altı bin üç yüz elli, altı bin sekiz yüz. Ne alsam? Bunu alayım mı? Oo, bunu alacağım. Select. Dedim valla select dedim. Evet. Ben bunu tek seferde nasıl yapacağım? Ha, böyleymiş. Güzel. Böyle geberiyorlar. Japan iki. Bu eskiden Bullet Kitty iki idi arkadaşlar. Eski oyunda Bullet Kitty iki diye geçiyordu. Şimdi Japan iki olmuş. Japan oynamıştık ya. İlk chapter. Chapter bir. Bakın bu ne? Burada bir ayar şekli ayar var. Bir tane de mide mi? Yani çekiçle ayar. Bloody Hex. Bloody Hex mi? Öyle galiba. Wow. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta siz yokken süper bir ev yaptım. Hemen onu da göstereyim. Sonra burada videomuzu da bitirelim. Bakın siz yokken öyle efsane bir ev yaptım ki kardeş. Bayağı arkadaşlar seversiniz. Diyor ki internet olmadığı için en fazla dört yüz on dört dakika oynayabilirsin. dört yüz on dört dakika bir dört beş saat falan ediyor galiba. dört yüz on dört dakika dedi. üç saat dört saat falan ediyor. Oha, hemen girdim dünyaya. Demek ki video çektiğimi algıladı bu tablet. Bakın. Bakın.
Oyuna burada doğmuşum. Ben kendi evime girmedim. Girmemişim. Aa. Bakın arkadaşlar, survival modda yaptım bütün evi. Yani bu evleri survival modda yapmadım. Bu evleri kreatifde yaptım. Gördüğünüz gibi köpeklerim var. Ne kadar tatlı işler değil mi? Bana bakıyorlar. Bir tanesi ocağın içine girip duruyor. Dur. Boş elle alayım. Şimdi kılıçla vursam geberir bunlar. Bunu şöyle alayım. Evi annemle birlikte yaptım sabah. Annem işte şey yaptı. Ben de uyguladım. Üst kat da var arkadaşlar. Daha bu burada bitmez böyle. Vallahi güzel teras da yaptık. Balkon da böyle. Falan tavanı bir yapmam hata oldu. Ne bileyim kanka. Ne yapayım? Bu benim. Ben istediğim yatakta yatıyorum. Çerçeve. Çerçeveler boş gene, bir şey yok. Dur bakayım. Bir şey yok. Böyle havuzumuz var. Köpekler var. Köpekleri böyle besleyebiliyorum. Besle. Evet. Ayağa kalk dediğimde besledim yanlışlıkla. Buzdolabımız da var görüyorsunuz. Burada bir sürü şeyler var. Tabi bunları kreatifde yaptım. Ben bunları normalde yapmam imkansız. Kendim bir ev kurayım dedik. Annemden de şey yaptım. Annem de fikirlerini söyledi. Bakın bu böyle. Bunu da arkadaşlar kreatifden yaptım. Yoksa ben bunu yapamazdım bile. Görüyorsunuz gibi böyle deniz kenarında. Bahçesi falan da var. Tabi bahçede bir şey yok. Dar bahçe. Ev böyle iki katlı. Dış görünümü böyle yani. Dış görünüm falan böyle. O zaman arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu havuzda da şöyle görüyorsunuz. Şurada kapısı var. Deniz kenarı. Böyle temiz havalı bir yere yapalım dedik. Böyle yüzülüyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki Minecraft videolarını da çekeceğim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.